Kafana kılıcı kına kralı kınama tıkarım o deli yine tıpa kafanı kuma girmişsin Mart ayından önce kızım kızana. Stüdyoda kızan kızana sana. Battle bu travmalar geçirtirim Ivana sertten bile yumuşak bir karakter yapın drama takıp kravat sinema beni görüyorum zıvanadan çıkmışsın havkilden pişmansın bu ara vur kafanı duvara sus bunalım otur ağla çünkü vicdansız tarafımda lirik yazdım intihar mektubunda havkilden imza var imdat diye bağır iflah edin onu ihya ya da çıkıp kelime verin size bir iki saat battle yapayım İstanbul konserinde freestyle yapalım Atekin varmış ki belli ring dar sana bilincin intihar et diyor dilin isyan flow Alman vokal six nine hap Big Smoke gibi dili tipi kim ha eder onu vibratör aloku bitis ruhum Tupac for life'da senin kapital bırak. Deklanşöre artist laflar flow'u göremiyorsa matematikten astigmat. Bas diz yaz bomboş sigara mançiz yapma gün gelir o ciğerinize havkil patlar. İsminden başka da bir numaran yok şansın hiç yok psikolog sen işporta tarzında sıkıntısız paralelle beni görüp korkarsan iki metrekare yerde yedi dönüm kalkarsın. iki dört iki bura La Liga üçü sakat o papik atarın edili makina parayı göster Asena gibi kıvırır arenada Türkçe lirik yaz aptal adın Atilla. Latin Amerika rapi yapıyormuşum basit Alman flow'larını kopyalarken harika. Hadi lan tweetim zoruna gitmiş atıyordur Akineton tweeti motora girdi atıyorum patinaj. Daha çok kazanın ama niye bu bilanço? Sativa sativa mari diye ot dilen show. Alt kültür şarkıların saf Türkçe rapmiş de şu an Alman oldun. Niye popüler çok? Pikachu flowlarınla salaklarını kandır işlerin kaçık saçını kesip imajı değiştir. Çünkü seni gören herkes halkın hiç acımadığı çocuk olarak hatırlayacak ki başına geleceği tahmin etmeliydin. Adına dahi atılmayan tweet'i tahrik etmeliydin. Çıkıp on dakika küfürlerine üç dakika diss yazdım yamulmuş bileydim geri. Ağzının suyuyla gözyaşın yer değiştirir görse Arşimetler suyun kaldırma kuvvetini bulduğum için aferin. Cinas nedir bilmezsin battle aferin. Merasiminde Havkil ikiyi çaldırırım sahnenin tam ortasında. Üçlüler üç beden üstün külüstür rap flowlarsa büsbütün düz kaldın matematikte fizik dersin üç buçuk üstü hadi iki dört iki artı üç buçuk üç. Bu bir marshmallow battle hayli ütopik ona gayri bir topiko bir saygısız homie kaybedecek ne kaldı da diss yiyen herkesin senle düet atması hayli komik. O trip sanki sonu bilek ne tarzın Bushido mu utansın seni görüp potasyum verin ölü doza. Uğraştın değil mi? Rap için açlık çeko komedin harçlık dolu. İçim soğuyorsa geliyordur gün aşırı gene dert. Artık hadi yaş gününde dahi ölümü dilemen gerek. Çünkü Türkçe rapte konsomatris oldun artık içtiğin hiç kimse sana şerefine diyemez. Üfledim düştü bir güz gibi düş rapin üç kuruş üstü. Üç kuruş. Fatura gün sonu düştü ve iki dört iki artı üç buçuk üç. Üfledim düştü bir güz gibi düş rapin üç kuruş üstü. Üç kuruş. Fatura gün sonu düştü ve iki dört iki artı üç buçuk üç.
Ya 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 seninle alakası olmayan mahalle karısı gibi atlayıp şöhretinin getirdiği özgüvenle on dakika boyunca küfür saydırmışsın. Ne kadar revaçta olduğun zaten cevap vererek kafana dayalı bir silahla altı mermili bir rulet oynayabileceğini de hiç düşünmüyorum.
Real. Kapat kapat.